Herkese selam. Umarım hepiniz çok iyisinizdir ve enerjiksinizdir ama değilseniz de merak etmeyin. O kadar çok enerji doluyum ki bunu sizlere de yansıtmaya geldim. Gratis'ten çok güzel bir alışveriş yaptım. Aldığım tüm ürünler ve size dolayısıyla göstereceğim bütün ürünler indirimli ürünler. Hiç indirimsiz bir şey almadım. Ve özellikle sadece makyaj malzemesi veya sadece işte saç bakım falan gibiden ziyade tüm kategorilerden ürünler aldım. Dolayısıyla illaki bir şeylerin ilginizi çekeceğini düşünüyorum. O yüzden izlemeye devam edin. Ama devam etmeden önce bir saniye durdurun. Aşağıdan videoyu beğenin. Ondan sonra devam edin. Çünkü bazen videonun sonunda söylemeyi unutuyorum. Şimdiden söylemiş <laughs> olayım. Tamam, beğendiyseniz devam edelim. Şimdi ilk olarak bir süredir e, çok beğendiğim, almak istediğim fakat indirimle denk gelemediğim bir ürünü göstereceğim. İndirimsiz de almak istemiyorum açıkçası. İlla ki o ürünün indirime gireceğini bildiğim için indirimli fiyatından alayım diye bekliyorum. Ve beklediğime değdi o güzelim ürün. Şimdi sizlere gösteriyorum. Bu far paleti. Ee, bu Makeup Obsession'ın bir ürünü, biliyorsunuzdur belki, bazı gratislerde satılmıyor. O yüzden bilmiyor da olabilirsiniz markayı. Ama far paletleri konusunda gerçekten çok e, iyi bir marka, çok başarılı bir marka diyebilirim. Bunun burasını açarken yırttım çünkü o kadar sertti ki size anlatamam. Açarken şurayı yırtmadan açayım diye yarım saat çabaladım. Yine de açamadım. Neyse, şimdi sizlerle birlikte inceleyelim. Ee, bunun birçok rengi vardı. Bu şekilde aynı büyüklükte farklı renkleri olanlar da var. Burada on tane renk var. Onun dışında biraz daha fazla rengi olan paletleri de var ve hepsi gerçekten çok başarılı ürünler. Şimdi bunun renklerini size göstermek istiyorum. Böyle kırmızılı, pembeli, hafif kahverengileri de olan rengarenk ama çok güzel bir palet. Ee, özellikle bu kırmızı gibi duran şu rengini gördünüz mü bilmiyorum. Şu. O kadar güzel duracağına inanıyorum ki gözde. Bir an önce bununla çok güzel bir makyaj yapmak için sabırsızlanıyorum gerçekten. Ee, ürünün fiyatı kırk lira civarındaydı. kırk küsürdü. Fişini attığım için net fiyat bilgisi veremiyorum. Ama seksenlerden kırklara düşmüştü. O şekilde söyleyebilirim. Eğer far paleti arıyorsanız birçok rengi de var. Birçok renk seçeneği var. Mutlaka bir göz atın derim. Ve bu güzel paleti geçiyorum. Saçla ilgili bir ürün aldım. Onu göstermek istiyorum ikinci olarak. Bu aslında mini boyunu aldığım ürünün. Benri'nin saç köpüğü. Ürün esnek tutuşa sahip ve bendeki dört numarası. dört numarasını almışım. E bunun tabii büyük boyutları da var ama ben böyle çok saç ürünlerinde saçıma işte uygun olacak mı falan gibi hep tereddütte kaldığım için böyle deneme boylarını almayı biraz daha seviyorum. Deneme boyu dediysem de seksen beş gram, çok da hani minik bir şey beklemeyin. Ee, bu saç köpüğü saçınız özellikle kıvırcıksa saçınızın kabarmamasını, o kıvırcıklığını korumasını sağlıyor. Çünkü Urban'ın da bu şekilde bir ürünü kullanıyorum ve şu an çok memnunum. Bakalım daha uygun fiyatlı olarak ona rakip olabilecek mi?
Burası bu şekilde böyle çalkalıyorsunuz, avucunuza sıkıyorsunuz. Daha sonra da saçınızı şekillendiriyorsunuz. Ee, bunun da fiyatı dört lira civarındaydı. Bayağı uygun fiyatlıydı. Denedikten sonra memnun kalırsam zaten size <laughs> söylerim ve büyük boyuna da geçerim. Şimdi tırnakla ilgili bir sürü ürün aldım. Dediğim gibi videonun başında da söyledim. Oje falan da aldım indirimi görünce. Onları size göstereyim teker teker. Öncelikle minnoş ojelerimle başlıyorum. Şöyle pastelin lila tonlarında bir ojesini aldım. Bunun daha koyusu, koyusunun da koyusu, daha açığı birçok aslında rengi var bende. Ama lilayı seviyorum. O yüzden bir de bunu denemiş olayım dedim. Ee, dediğim gibi pastel yüz kırk iki numarası. Bu şekilde. Güzel. Güzel bir ürün. İkinci ojem Golden Rose'un bu metal serisinden. Bunun da hemen bir rengine bakayım sizin için. yüz üç numarasıymış. Böyle hafif kahverengi alt tonlu gibi. Yani şu an net göremeyeceksiniz ışıktan. Kahverengi gibi ama böyle değil gibi de. Böyle hafif mor parıltıları da var. Ee, farklı renklerini kullanıyorum. O yüzden ojenin yapısını sevdiğim için aldım. Böyle bir rengini de denemek istedim. Hani böyle metal metal güzel duruyor. Tırnaklı da gayet hoş duruyor. Ben seviyorum. O yüzden bir de bu rengini deneyeyim dedim. Dediğim gibi bu da yüz üç numarası. Geçiyorum. Flormar'ın <laughs> böyle minnoş mu minnoş bir ojesini aldım. Ee, bu aslında böyle düz bir renk oje kullandıktan sonra üzerine sürebileceğiniz tarzda bir oje. Çünkü böyle e, zaten glitter diye geçiyor. Böyle simli pullu pullu gibi düşünün. Bu G L sıfır dokuz rengi Multicolor Shine diye geçiyormuş. E, Valla çok beğendim. İndirim yakalamışken de almak istedim açıkçası. Böyle içinde pembeli mavili e, o tonlarda renkler var. Gayet de güzel duruyor. Ve sanırım son renkli ojem olarak <laughs> Flormar, vazgeçilmez Flormar'ımızın e, dört yüz elli dört rengini almışım. Bu da böyle bir haki yeşili düz. E, çok da bir olayı yok. Flormar'ın ojelerini severek kullanıyorum. En kaliteli bence marka oje konusunda Flormar. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. Aksini iddia eden varsa yorumlara bekliyorum. O yüzden böyle seve seve kullanacağım güzel ojeler almış oldum. Onun dışında yine tırnakla ilgili bakım ürünleri de aldım. Bunlar ne diye soracak olursanız daha önceki videolarımda illaki denk gelmişsinizdir. E, tırnak koruyucu olarak da geçen, işte tırnağınızın kırılmasını engelleyen tırnak sertleştirici olarak da bilinen bir üründen bahsedeceğim. Bu Beaulis markasınınkini aldım ben. Resist diye geçiyor. Şöyle birazcık da ambalajını yaklaştırayım size. Bunu şu anda kullanıyorum ve benimki bitmek üzere. O yüzden böyle stoklamak istedim indirimdeyken. Sanırım beş liraya falan geldi tanesi. Gerçekten tırnağımın kırılmasını engelliyor ki bunun için eğer benden bir referans isterseniz Ee, önceki videolarıma bakabilirsiniz. Şu an tırnaklarımı da yeni kısalttım. Bayağı da bir kısalttım hatta. Ama böyle bir iki üç video öncesinden falan bakmaya başlarsanız çok uzun bir süre boyunca tırnaklarım uzundu ve kırılmamasını bu ürünlerle engelledim açıkçası. Çok fazla severek kullanıyorum. Hiçbir şekilde kat kat ayrılma da yapmıyor tırnaklarda. E, tırnak korumak için çok uygun fiyatta tavsiye edebileceğim bir ürün. Bunun dışında başka önerebileceğim bir ürün var mı derseniz Kalyon'un ürününü de önerebilirim. Yine aynı şekilde tırnak e, sanırım sertleştirici olarak geçiyor. Ona bir bakabilirsiniz. Ve Kalyon demişken Kalyon'da farklı bir ürünümü göstereceğim. Bu da tırnak eti temizleyici olarak geçiyor. Aslında yağ şeklinde bir ürün. Tırnağınıza işte manikür yapacağınız zaman şu tırnak eti kısımlarınıza, şuralarına özellikle ürünü uygulayıp birazcık bekliyorsunuz. bir dakika, iki dakika. Oraları yumuşadığında törpünün arkasıyla falan veya ne kullanıyorsanız daha rahat bir şekilde temizleyebiliyorsunuz. Ee, ben de bu üründen aslında bir tane daha stok halinde vardı. Ama indirim yakalamışken ekstra bir tane daha stoklayayım dedim. Çünkü sürekli kullandığım ürünler. Haftada iki üç gün kullandığım ürünler. E, öyle olunca da hızlı bir şekilde bitiyor. Bunu da geçtim. Tırnaktan devam ediyorum. Birkaç parça törpü aldım. Çünkü törpüler de yıpranıyor, köreliyor. Bir yerden sonra çok istediğiniz gibi şekil veremiyorsunuz tırnağınıza. Ben de uygun fiyatlı bulmuşken, böyle yüzde elliden bulmuşken güzel törpüler aldım. Hatta rengarenk törpüler aldım diyebilirim. Öncelikle Eclipse'in şöyle bir törpüsünü aldım. Böyle dondurma desenleri var üzerinde, çok minnoş. Kağıt törpü bu arada. Bunun şekli bu şekilde. Üzerinde çok fazla konuşabileceğim bir şey yok. bir lira mıydı, iki lira mıydı, neydi? Onun dışında yine Eclipse'in böyle üçlü <laughs> yine kağıt törpülerini aldım. Böyle bunların da rengine çok düşerek aldım açıkçası. Ve kağıt törpü kullanmayı aslında seviyorum. Diğerlerine göre birazcık daha bence kısa ömürlü oluyorlar. Ama zaten fiyatları da daha uygun olduğu için böyle daha kısa süreli kullanıp yenilerini almak daha iyi oluyor. Böyle azıcık daha yakından tutayım. Böyle desenlerine bakın. Bu da sanırım iki buçuk lira falandı üç tanesi. Bayağı iyi diye düşünüyorum. Güzel bir sürü törpüm oldu. Ve son olarak bir tane de cam törpü aldım. Çok fazla yansıyor. Bunun size paketini açıp göstereyim. Şu şekilde. Yani bunun olayı da ne derseniz, daha önce cam törpü de kullandım. Bununla ilgili en çok sevdiğim şey, şimdi her yeri törpü zaten, yani şu tutma yeri dışında. Şu sivri olan kısımları da tamamen törpü olduğu için e, bu sivri kısmını çok rahat bir şekilde kullanabiliyorsunuz. İşte tırnağınızın şu kısımlarına falan girerken cam törpüler o yüzden bayağı iyi oluyor. Normalleriyle bunu yapamıyorsunuz. E, O yüzden ben cam törpüleri de bayağı bir seviyorum aslında. Bunu da iki liraya falan aldım. Geçiyorum. Tırnakla ilgili son olarak da oje kurutucu aldım. Şu an kullandığım ürün bitmek üzere. Yakında bitenler videomda görürsünüz. Daha detaylı anlatırım. Ama böyle birazcık bahsetmem gerekirse ojenizin bir dakikada kurumasını sağlıyor. Ojenizi sürüyorsunuz. E, minik bir süre, sanırım otuz saniye falan bekletiyorsunuz. Bakayım öyle miymiş?
Yani sadece birazcık bekleyin yazıyor. Ojenizi sürdünüz, işte bir on beş yirmi saniye veya bir dakika beklediniz. Daha sonra böyle on beş yirmi santim uzaklıktan şu şekilde fıs yapıyorsunuz. Tabii ki fıs yapacaksınız. Başka ne ses çıkabilir? Fısladıktan sonra yaklaşık bir dakika içinde ojelerinizi kurutmuş oluyor. Tam bir dakikada kuruttuğunu düşünmüyorum. Birazcık daha uzun sürüyor olabilir. Ama gerçekten hiçbir ürün kullanmadan bekleyeceğinize böyle bir ürünü bu süreyi baya baya bir kısaltabiliyorsunuz. O yüzden demek istediğim tek şey altmış saniye değil ama gerçekten iş görüyor. Bunu da sanırım altı liraya falan aldım. Onu da söylemiş olayım ve geçeyim. Tırnakla ilgili ürünlerim sonunda bitti. Bayağı bir şey almışım aslında. Nereden baksanız böyle bir on parça falan vardı herhalde toplarsak. Çok güzel bir temizlik kiti aldım. Dezenfektan e, kiti de diyebiliriz buna. Onu göstereceğim size. Şöyle Dermokil'in hijyen seti. Şimdi bunun içinden neler çıkıyor ondan bahsedeceğim birazcık. Bu arada en baştan söyleyeyim, bu kadar ürün. Sanırım altı tane var içinde. yedi ürün varmış. Evet, yedi tane ürün on iki buçuk liraydı. İçindekiler burada yazıyor. Size hızlıca okuyayım, sonra içeriğine bakalım. bir antibakteriyel el temizleme jeli yetmiş beş mililitrelik. iki antibakteriyel sıvı sabun yüz mililitrelik. üç limon kolonyası yüz mililitrelik. dört antibakteriyel ıslak mendil on beş adet. beş mini el kremi yirmi beş mililitre. altı maske bir adet. yedi maske aparatı bir adet. Şimdi açıp gerçekten böyle mi bakalım. İlk olarak şöyle bir limon çiçeği kolonyası çıkıyor. Bu arada seksen derece olduğu için hiç şüphe etmeyin. Ürün bu şekilde seksen derece güzel bir limon kolonyası. Kokusuna da sizin için bakayım. Limon kokacaktır ama bakalım. Hemen geldi ürün. Böyle bir iki fıslarım ondan sonra gelir diye düşünmüştüm. Evet, güzel bir kokusu var. Böyle e, stabil güzel bir limon kokusu var diyebiliriz. Geçtim. İkinci ürünümüz antibakteriyel sıvı sabun. Ee, tabii bunu ne kadar çantanıza atıp kullanırsınız falan bilmiyorum. Birazcık daha böyle temizleme jeli veya kolonya çanta için biraz daha uygun oluyor. Ama dileyen evinde de kullanabilir. Dileyen çantasına atıp dışarıda da kullanabilir. Bu şekilde bir sıvı sabun yüzde doksan dokuz nokta dokuz bakterileri öldürür diyor. Nemlendirici etkisi de varmış deyip geçelim. Bir adet el temizleme e, jeli çıktı. yetmiş beş mililitre. Bu da yüzde doksan dokuz öldüreceğini söylüyor bakterileri. Böyle. <laughs> Bir sonraki ürünümüz ıslak mendil. Üzerinde çok fazla konuşmayacağım. Hepsi zaten böyle virüse karşı biraz da korunalım diye olan ürünler. Islak mendilimiz vardı. Ve sanırım bu kadar ürünü kullandıktan sonra elinizin kuruyacağını varsayarak minik bir el kremi koymuşlar. Sanırım aynı ürünü daha önce bir gratis e, videomda göstermiştim size. Böyle mini ürünler aldığım bir video vardı. Çünkü aynısı evde var. O alışverişte bunu da aldım diye düşünüyorum. E, bunun kokusu falan bayağı güzel. Nemlendirme etkisi de gerçekten güzel. Daha önce kullandığım için yorumlayabilirim. Birazcık minik boyutlu bir ürün ama beğenenler büyük boyutlarına da bakabilir. Ellerimizin yıpranacağını düşünerekten minik bir boyunu da sete dahil etmişler. Böyle düşünmek lazım. Gayet güzel bir düşünce.
Ve son olarak bakalım, bir adet maske ve aparatı diyordu. Bir adet maske, şurada da bir adet e, kulaklarınızı acıtmaması için aparat var. Şu kafadan takılanlardan. Setimiz bitti. Yani on iki buçuk liraya alınabilecek en iyi hijyen seti diye düşünüyorum. Çünkü sadece bir kolonya aldığınızda on lira ödüyorsunuz. Veya sadece bir işte sabundur şeydir aldığınızda yedi sekiz lira ödüyorsunuz, jel aldığınızda falan. Bu şekilde on iki buçuk liraya aldım deyip geçiyorum. İndirim yakalamışken iki pakette jilet aldım. Bunları göstereceğim çünkü benim uzun süredir kullandığım ve tek memnun kaldığım jilet diyebilirim. Bu jilet Venüs. Bunlar iki bıçaklı. Paketten de dört tane çıkıyor. İkili olanları da var. Denemek isteyenler o şekilde de alıp bakabilir. Bunlar altı küsüre falan denk geldi. Normal fiyatları on liranın üzerinde. Dörtlü hali on liranın üzerinde. E, altı küsüre bulmuşken ben de iki paket böyle stokladım. Bacağımda falan kullanıyorum ve gayet memnunum. Kullanat diye geçiyor ama en az üç kere çok rahat kullanıyorsunuz. Daha sonrasında da bu işte şurasındaki, şurasında mor olarak görünen jel kısımları eridiğinde de normal bir böyle işte tıraş köpüğü tarzı bir şeyle kullanabilirsiniz ama çok da gerek yok. Zaten uygun fiyatlı ürünler. Böyle bir jilet arayışında olan varsa çok memnunum. Uzun süredir kullanıyorum dediğim gibi. Uygun da fiyatta bakabilirsiniz. Şimdi bir tane farklı bir ürün aldım. Daha önce denemediğim bir ürün aldım. Bir adet lavanta yağı aldım. Şu Life'in markasının. Bunun biliyorsunuz şeyleri de var. Vitaminleri falan da var. Ee, bu yağı neden aldım? Böyle akşamları uykum olmadığında, uykum kaçtığında daha rahat uyuyabilmek için en azından. Hep böyle yastığınızda bir iki damla damlasın falan gibi şeyler duyuyordum. Onu bir deneyeyim diye aldım. Birazcık daha böyle rahat uyutuyormuş. Ee, bunun fiyatı on iki buçuk liraydı. Normalde yirmi beş liraymış. yüzde yüz doğal lavanta yağı diyor. Deneyeceğim. Yani sadece uykum için aldım. İlla ki farklı kullanma, e, alanları da vardır. Farklı şeylerde de mutlaka kullanılır. Daha sonradan işime yararsa onlarda da kullanırım. Şimdilik kullanmadığım için çok fazla yorum yapamayacağım. Fiyat bilgisini de verdim. Ne işe yaradığını da söyledim. Geçiyorum. İki tane kapatıcı aldım. Ee, neden iki tane aldım? Stoklamak için aldım. İkisi de aynı ürün aslında. Beaulis'in Closet kapatıcıları. Şöyle ambalajını size göstereyim. Bu arada ürün yenilenmiş. Ee, diyor ki aynı fiyata daha büyük ambalaj. Normalde ürünü zaten ben kullanıyorum. Çok memnun olduğum için dediğim gibi stoklamak için aldım. Aynı fiyata daha fazla ürün olması da hoş olmuş. Bendekiler yüz otuz iki numaraları. Şöyle ismine de bir bakın. Eğer cilt tonunuz benim cilt tonuma yakınsa bu numara tam oluyor, yüz otuz iki. Ee, daha önce sanırım iki kere falan bitirdim. Şu anda üçüncüyü kullanıyorum, bitirmek üzereyim. Bu şekilde iki tane stoklamış oldum. Fiyatları on iki lira falandı indirimde. on iki liraya kullandığım en iyi kapatıcılardan biri olabilir. Hatta en iyisi olabilir. Kapatıcılığını çok seviyorum ürünün. Göz altıma da kullanıyorum. İşte eğer bir e, sivilcem çıktıysa, onun bir izi kaldıysa onu da kapatıyor.
Ve herhangi bir fondöten uygulamama gerek kalmıyor. Fondötenin yapabileceği tüm her şeyi bu ürün benim için sağlıyor. O yüzden genelde bunu kullandığımda fondöten kullanmıyorum. Aslında fondöten kullanmamın sebebi bu ürün bile olabilir. Bayağı iyi. İndirimdeyken mutlaka bakın. Fiyatı dediğim gibi çok çok uygun. Ambalajı da büyümüş. Öyle bir incelersiniz artık. Son üç ürünüm kaldı. İki tanesi makyaj temizleme pamukları. Bu şekilde. Ee, bunun iki şey vardı. İki ayrı ambalajı vardı. Bir tanesi normal olan, bir de organik olan. Fiyatları aynıydı. Ben de organik yazdığını aldım ve bunu aldım. seksen artı yirmi yüz adet. E, fiyatı dört liraydı. dört dört sekiz liraya almış oldum. Sürekli kullanılan ürünler. Zaten üzerinde çok fazla konuşabileceğim bir şey yok. Sırf böyle alışverişime dahil ettiğim için ve indirimde olduğu için göstermek istedim. dörder lira. Ve son ürünüme geliyorum. Kızların olmazsa olmazı. Hatta erkeklerin bile öyle diyebiliriz ama kızlar için bir tık da aslında önem teşkil eden tarak. Bu Eclipse'in tarağı. Böyle leopar desenli. Ben çok severek aldım bunu. Bu arada aslında bunu alma sebebim ihtiyacım olması değildi. Yani aslında anlık ihtiyacım olmasıydı. Evde yeterince tarağım var fakat ben bunu Denizli'deyken aldım. Denizli'ye de giderken yanıma tarak almayı unutmuşum. Tüm ürünleri zaten oradan aldım indirimden ve o anda da buna ihtiyacım olduğu için bunu da aslında alışverişe dahil etmiş bulundum. Ee, ama çok güzel, böyle saçı falan taraması çok güzel. Oradayken iki üç kere falan kullanmış bulundum ama burasını çıkarmadım. Çünkü size videoda <laughs> göstereceğim diye böyle net bir şekilde markasını falan görmüş olun istedim. E zaten çıkarmadan da rahat bir şekilde taranıyordu. O yüzden çok da burasını <laughs> sökmeme gerek kalmadı. Ee, bunun da fiyatı sekiz liraydı. Ama duruşu falan çok güzel. Saçınızı hiçbir şekilde acıtmadan tarıyor. Eğer saçınız kıvırcıksa ve dolaşıyorsa sürekli falan tercih edebilirsiniz. Tarak konusunda aslında çok arada kaldığım bir durum var. Bu Tangle Teezer'ları sürekli denemek istiyorum. Ama ne kadar çok iyi yorum görsem göreyim, kötü yorum da görünce böyle acaba ya işe yaramazsa falan oluyorum. Sonuçta yaklaşık fiyatları yüz elli lira falan civarında. İşe yaramazsa üzülürüm gibi geliyor. O yüzden alıp bir şekilde deneyemedim. Onun yerine güzel bir ürün göstermiş olayım size. Şöyle sekiz lira yani. Gayet hiç acıtmadan tüm saçınızı açıyor. Çok güzel bir şekilde sarıyor. Şöyle de evet gösteriyorum. Gördünüz. Anlatmaya gerek yok. Ürünlerimin sonuna geldim. Çok fazla ürün varmış gibi görünüyordu ama böyle hızlı hızlı anlatınca hızlı bitti sanki. Yani böyle çok hızlı geçti zaman gibi geldi ama videoyu çekmeye başlayalı da yaklaşık yirmi beş dakika olmuş. Umarım sıkılmadan izlemişsinizdir buraya kadar. Ve buraya kadar izlediyseniz aşağı yorumlara izledim yazın. Çünkü merak ederim izlediniz mi? Umarım alışverişim sizin için faydalı olmuştur. Ürünlerle ilgili merak ettikleriniz olursa yorum kısmından yazabilirsiniz. Eğer hala değilseniz kanala abone olmayı unutmayın. En başta söylemiştim, şimdi yine söyleyeceğim. Videoyu beğenmeyi de lütfen unutmayın. Hepiniz kendinize dikkat edin. Öptüm, hoşça kalın.